Kültürü dersi mi?
Evet.
İşte Türkçe, yani Türk
Kültürü
Türkçe ve Türk
kültürü dersi.
dersi.
Kaç kişi geliyor?
kültür dersi. Sint School okulumuz yakın yeri.
O kadar.
Bunların hepsi sayın müşavirim derse geliyorlar.
Derse geliyor.
Evet.
Maşallah.
Aferin, aferin.
Düzenli geliyorsunuz.
İyi mi? Nasıl Türkçeleri?
Gayet güzel. Ee, bir de Anneler Günü yapacağız.
Gayet iyi.
Ee, on sekiz Mayıs'ta.
Ha, iyi. Çok iyi.
Ee, ona hazırlanıyoruz.
Çok güzel.
Tamam, annelerle ilgili şiirler yazıp verip bakacağım, tamam mı? Bakalım göreceğiz.
Çok iyi ya.
Hangi öğrenci annesini daha çok seviyormuş? Ya mektup yazacak, ya şiir.
Hocam o olur mu, aşk olsun?
Ben
Ya şiir yazacak, ya mektup yazacak. Okuyacağız. Birinci olana hediye vereceğiz.
Ben, ben de bilgisayarı yazdım.
zaten ben şiir verdim. Şu an ezberliyorlar.
Ezberliyorlar mı?
Tiyatro yapıyorlar. Ee, değişik etkinlikleri var.
Oo, çok iyi.
Hocam.
Hocam. İyi, çok güzel.
Ben yaptım ya.
Bir tane Flamanca yapsınlar, bir tane de Türkçe yapsınlar.
Şimdi müdürümüzle görüştük. Ee, seneye ortak e, bir program yapacağız okulla, Flamanlarla
Tamam.
Ik, ik kan niet meekomen.
beraber. Bu sene bir görelim dedik yani ilk defa yapacağımız için.
Ik kan niet doen.
Benim bir sorum olacak. Okuldan sonra buraya gelmek zor geliyor mu size? Severek mi geliyorsunuz, zorlanarak mı?
Severek. Severek.
Severek.
Ne güzel bunu
Severek.
Aferin. Çok iyi, bravo.
duymak. Ne güzel bunu duymak. Peki rahat öğrenebiliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Öğretmenleriniz çok iyi.
Evet.
Evet.
Ana dilini konuşabilmek güzel bir şey değil mi?
Evet.
Evet.